Bundan daha güzel müjde mi olur? Merhaba diyorsun telefonda sen. Sanki konuşursun, derdim mi kalır? Nasılsın diyorsun telefonda sen. Bu gece misketi çaldırmaz mıyım? Başkenti ayağa kaldırmaz mıyım? Sesini duyup da çıldırmaz mıyım? Delisin diyorsun telefonda sen. Sağlığını düşün her şeyden önce. Kendine iyi bak, içme her gece. Seni seviyorum, hem de delice. Bilesin diyorsun telefonda sen. Mutluluk ne kadar kolaymış meğer. Sevginin kadrini bilseydik eğer. Kim ne derse desin, çekmeye değer. Çilesin diyorsun telefonda sen. Çoktan terk ederdim bu şehri çoktan. Arar diye caydım her yolculuktan. Dostlar ne alemde, çoluk çocuktan. Ne haber diyorsun telefonda sen. Sabrımı yenmese hasret nöbetim. Arayıp sormaya yoktu niyetim. O anda hapşırdın, çok yaşa dedim. Beraber diyorsun telefonda sen. Albümde görünce aklıma esti. Berbere uğradım dün akşamüstü. Resmime bakarak saçımı kesti. Severdim diyorsun telefonda sen. Sevgi bu. İnsanı böyle inceltir. Aklın ermediği yere yöneltir. Sen de şiirlerinde böyle yüceltir. Överdin diyorsun telefonda sen. Biraz daha fedakar olsaydın keşke. Ne verdin destanlar yazdığın aşka? Ömründen üç gece. Hepsi bu. Başka? Ne verdin diyorsun telefonda sen. Hem, hem içme diyorsun, içme de çıldır. Hem de kalk şu anda bir kadeh doldur. Hadi sağlığına, şerefe kaldır. Çın çınlat diyorsun telefonda sen. Bu yıl kurak geçti baharda yazda. Erik de olmadı, dut da kiraz da. Neler söylüyorum lütfen biraz da. Sen anlat diyorsun telefonda sen.
Ne söylersen söyle, sen ne dersen de, anlat, düşmanımı düşte görsen de. Bir sigara yaksam izin versen de, devam et diyorsun telefonda sen. Gelirsem görünme, kendini gizle. Seni yağmalarım, yerim bu hızla. Yerin kulağı var, açılma fazla. Orada kal diyorsun telefonda sen. Canım ne istiyor şu anda bilsen. Ah mümkün olsa da bulup da gelsen. Kendi ellerinle incecik dilsen. Portakal diyorsun telefonda sen. Affedersin, bazen sapıtıyorum. Böyle saçma sapan laf ediyorum. Kapı çalınıyor, kapatıyorum. Hoşça kal, hoşça kal diyorsun telefonda sen.